Yeni bir P U B G Mobile Lite videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Part dört. Böyleyse hadi başlayalım ama bugün bir değişiklik olacak. Haritayı değiştireceğiz. Haritayı ağır silah modu yapacağız. Hadi öyleyse başlayalım. Şuradan girelim. Klasikler var. Altın sarısı orman. Hayır, eğlenceye gir. Şurada takımlı ölüm maçı, ambar, taarruz arenası, ağır silah. Bas, tamam. Başla. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdik. Onlar boşlar. Hadi öyleyse yeni bir araba tutalım. Sizin hatırınıza bu kez bunu seçeceğim. Her zamanki gibi sesi aldım çünkü rahatsız oluyorsunuz. Şöyle biraz hornu çalalım. Ay şerefsize bak ya. Ananı avradını. Ne yapıyorlar biz? Arabayı sürmeyi biliyor. Kimse yok mu bizimle binecek şerefsizler? Ha, arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen, o kadar emek veriyorum. Lütfen arkadaşlar, lütfen bir üç yüz abone yapalım be kardeşlerim. Hadi abone olun. Şöyle davet yollamayayım. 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 Yollamayayım ne? Hadi öyleyse başlayalım. Başla. İn. Şuraya ineceğim. Pilot. Havaalanına indim. Scar almayı düşünüyorum. Orada helikopter var. Şöyle şunun tepesine bir inebilirsek şerefsizler iniyor. Şöyle şunun bir tepesine inebilseydik keşke ya. İnemeyeceğiz. İş uzatacak. Güzel. Eşyaları alıyoruz. Güzel güzel. Bunları beni bunları seviyorum. M dört yüz A bir. Güzel.
Şöyle seviye üç çantayı çok beğendim. Güzel. Güzel güzel. Oyuna başlar başlamaz eşyaları iyice bulmaya başladık. Aa, ben bunu biliyorum ama ya. Çok uzatacak bu. Minigun ama minigun çok ağır ya. Sev çok ağır uzatıyor her şeyi minigun. Sevmiyorum minigun. Neyse şunu şöyle uzaktan atalım. Kırılana kadar yarın olacak. Ben bir şunu kırayım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Kırıldı. Güzel eşyalar var ha. Gerçekten beğendim. Kırdığımıza değdi. Ama sadece yeleğim yok. Oo güzel. Bunu, bununla değiştiririm. Güzel. Bu yeni modern bomba. Çok iyi. Şu nişanına bakın be. Bundan daha iyisi var mı be arkadaş ya? Bomba alalım. Bomba ihtiyacımız olur. Biraz hızlı oynayalım. Adamlar gidiyor. Ama ben eşya alma. Vallahi ben eşyalarımı beğeniyorum. Kendime güveniyorum ve dışarıya çıkıyorum. Yok mu lan burada? Şerefsizin teki. Ah ses geldi. Vallahi ses geldi. Şuradan da ses geliyor ama. Neyse şu arabayı alalım. Sonra gerisini konuşuruz. Araba da iyi ha. Bu arada araba değişiyor. Ağır silahta araba, helikopter. Dur bir dakika, helikopter yok muydu orada? Almışlar anasını satayım ya. Yok mu lan burada ses geliyor. Hadi çıkın ya. Çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Gerçi çocuğum doğru, beni kandırabilir. Neyse. Şöyle gidiyorum. Adam arıyorum. Adamın leşini gebertmeyi. Bu arada abone olmayı unutmayın siz de lütfen diyorum arkadaşlar. Çok uğraşıyorum. Lütfen. Bir bin, bin abone olalım. İnanın ki telefon çekilişi koyacağım. Bin bin. Sadece bin abone. Telefon çekilişi koymazsam ben de şerefsizim. Şerefsiz değilim de işte. Enes sen de gülme ha bu arada. Adamın sesi geliyor. Kasıyorlar ya. Şerefsiz. Oha ama çok iyi saklanmışsın be kardeş. Ama benden daha iyi saklanamazsın.
Oskosum. Öldürdü beni ya. Anasını satayım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar bir talihsizlik olmuştu anasını satayım ya. Nasıl geldiler bana anlamadım ya. Ben P U B G pros, prosuyum da yani normalde o adam çatıya da sıkmıştı. Onu kimse görmezdi. Ben gördüm yani ama arkama benim ağzıma sıçtı. Böyle olmaz ki abi ya. Gelen giden bizi öldürüyor. Yani arkaladılar beni. Şey izlerseniz, Yiğit izlerseniz, Yiğit o da P U B G videosu çekiyor. Arkaladılar bizi zaten. Aynen havaalanına inelim. Bir eşya alayım. Bir eşya alayım. Arabada görüşürüz. Arkadaşlar tam arabaya geliyordum. Birisi bana sıktı orada. Göründü. Şerefsiz. Arabada tam videoyu açacaktım. Şerefsiz bana sıkmaya başladı. Onu öldürdüğümde sizin de görmenizi istiyordum. Son duanı et. Şerefsiz. Şöyle gidebilirsin. Arkadaşlar bu arada kask bulamadım. Yani her yere aradım, kask bulamadım. Yani oyun bana bok bok işler yapıyor. Şimdi süreyim şu arabayı. Leş bir. Arkadaşlar o talihsizlikten de özür diliyorum. Sizden. Gidelim hadi bakalım. Oo güzel araba, üstü açık. Severiz. Benzin hiç sorun değil. İki tane benzinim var. Böyle bir şöyle gidelim. Adam yok ki. Saklanmayın, bir çıkın önüme ya. Sizi arabayla basıp geberteyim. Haritaya da bakıyorum. Ah! Bomba atıldı. Kırmızı bölge etkin. Başlarım lan kırmızı bölgeden. Korkmuyor lan bize bölgeden.
Yok adam yok abi. Neredesiniz ya? Nasıl da drift attım yani. Drift değil de dönüştü. Neyse. Bu ne ya? Oy. Arkadaşlar hiçbir videomda demiyordum da özür diliyorum. Enes diyor. Enes'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen yani. O da benim kuzenim, ona da abone olun yani. Videoları iyi olmasa da işte. Ah nah yapıyor nah. Az. İşte. Ama inşallah büyük bir YouTuber olur. Benim gibi. Ben kanalların sırasında bir milyonuncu sıradayım galiba. Gerideyim. üç yüz abone olalım. Ne dileyin benden dilerseniz yani. Hayır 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 hayır. Sıkıştık. Ben hep böyle araba sürüyorum ya. Adam yok mu? Sıkıldım ya. Arabayı şöyle park edeceğim şurada ya. Hayır, sadece benim kafama düşmesin. İçimden bir ses düşecek diyor. Düşse de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kaç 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 güzel. Hayır. Bir adam istiyorum. Çiçeği yemek istiyorum. Şurada bir adam yok mu abi ya? Allah'ını seven söylesin ya. Allah'ını seven söylesin ya. Yakıt bitti. Başlarım yakıtına. Öf ya. Adam yok ki. Arkadaşlar ben bir şerefsiz bulup geliyorum. Arkadaşlar leş buldum. Şu an şurada sıkıyor, sıkıyor. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hangi şerefsiz sıktı? Hangi şerefsiz?
Vay mother'ına father'ına. Ne uğradına. Geberdi. Hem de gebertmeden önce şurada kiti ilk, ilk sağlık kitimizi takayım. İlk yardım kiti. Nerede lan? Neden mermi takayım? Mermi yirmi tane mi ya? Bunu hep merak etmişim. Bu neden yavaş atıyor diye. Gidiyoruz yani. Leş yok da yani. Adam bulduysam yani. Üç tane öldürmüşüm. Ama ben ne zaman üç tane öldürdüm? Evet. Unuttuk ya. Adamda kafa kalmadı. Of of. Nerede bu adamlar ya? Nerede ya? Yok mu adam? Sirri. Kaç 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 kaç. Hayır. Suya atlamak zorunda kalacağım. Bırak abi. Kitim de yok. Hayır. Kitim de yok. Hayır. Gittikçe benden uzaklaşıyor. İptal et lan, ne için? Anasını satayım. <clears throat> Yok mu adam? Adamlar şimdi önüme düştü. Hapsoldular. Vallahi adamsız. Haritaya bakarsanız görürsünüz. Çizginin önünde. Nişan resimleri. Adamlar nerede? Vallahi araba buldum. Benim şansım ne kadar da ya belki de.
Ama da ben vallahi adam gördüm. Şimdi işim bitti. Arabayı son hızım, hızıyla kullanıyorum. İşte şimdi işim bitti. Şerefsiz. Nerede ayrı adam kaldı mı? Çiğ çiğ yemek istiyorum bunları. Vallahi sıkıyor. Bu iş silahla hallolacak gibi geliyor. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüysem hakkınızı helal edin. Ölüyorum. Öldüysem hakkınızı helal edin. Allah'ını seven hakkını helal etsin. Mavi de geliyor. Şimdi boku yedim. Sıkma dur. Sıkma. Güzel. Ne yapıyorum ya? Kendimi öldürüyorum. Şuradan hemen kit var burada. Lütfen olsun. Lütfen olsun. Arkadaşlar bugün de sizinle birlikte iyi bir video yapmaya çalıştım. İkisinde de öldük. Birisinde kit bulmuştum anasını satayım. Sonda şerefsiz bana hücum etti. Yapamadım kiti bulduğumda. Canım azdı. Sağlığım yoktu. Kiti bulduğum an bana sıkmıştı. Ama eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En önemlisi de abone olma. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen like atıp abone olun. Lütfen. Eğer sizi bir nebze bile eğlendirebildiysem kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sizi bir nebze bile eğlendirebildiysem, bir nebze bile sevindirebildiysem lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Gelecek videoda bilmiyorum ne atacağım, ne atacağımı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.